Hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben ahırdan yeni geldim. Ve çok acıktım. Semih'imi, eşimi yolladım sabah. Erkenden kalktım. Şu an saat kaç? Bakayım. Hemencecik. Saat 10'a geliyor. Makinaları çalıştırdım. Kızlar çalışıyor. Bu eve çok makine lazım. Samanı belimi falan sarıyorum tabii, mecburen üşümeyeyim diye. Sıkı sıkı giyindim vallahi. Ne yapayım? Herkes hasta, bir de ben hasta olursam olmaz. Ay. Yani sıkı sıkı üst üste giyine giyine bir hal oldum. Bunlar bıcı bıcıya. Ben de dedim ki bir süt kaynatayım dedim. Sobam yanıyor. Şöyle dedim, azıcık da şeker atayım içine dedim. Ekmeği de doğrayayım dedim. Bir güzel yiyeyim dedim. Ben anca kendime bu getirir. Zeytin meytin istemiyorum ben. Oy. En güzel, en kral kahvaltı bu. Ekmeğimiz de ısınsın şurada. Şekerimiz neredeymiş? Çok severim, canım çeker zaman zaman böyle. Sokluk, süt sokluğu yapacağım, süt sokluğu. Bizde sokluk derlerdi.
Bak bunun gibi kahvaltı var mı ya? En kral kahvaltı doğal. Memişten al, gel mama yap. Çok güzel bir şey doğa. Kızları da sevdim, öptüm. Hepsini doyurdum. Kaç saattir uğraşıyorum yani. 8'den beri uğraşıyorum. 8'i 10 geçiyordu gittim. Kapılarda işim var yalnız. Ay. Kaynıyor. Vallahi ya bu tavadan başka tava kullanasım gelmiyor ha. Bu çok cazip geliyor bana. Bu mutluluk veriyor bana. Heh, pişti sütüm. Neredesin şeker? Yeter, çok da şekerli olmasın. Ha, bu şeker şimdi seni bu kadar soğuttu mu ya? Ben sabırsızım ha. Ki bir de çok acıktım. Heh, kaynıyor. Tamam, çok kaynama, vitaminin gitmesin. Sende gram su yok. Eskiden suyu kaynatıyorduk. Hazır aldığımız sütleri. Aa. Evet, devrilme. Sakın ha. Oh, çok güzel olmuş. Dır dır dır.
Oldu da bitti maşallah. Şimdi yiyelim. Yatağı topladım. Kanepeyi düzeltemedim. Açık halde duruyor. Musti uyuyor. Şurada masanın üstünde yiyeceğim. Altım var. Masayı da buraya koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Ayağıma terlik giyeyim ya. Ayağımda terlik. Bu ne güzellik diye bir şarkı vardı. Bismillah. Bu da iyi oldu böyle üşüyen geliyor buraya oturuyor hemen. Bismillah. Süper. Bir şey soracağım şimdi. Balkızı pek sağmıyoruz biz. Hatta birkaç gündür sağmadık. Dedim ki belki rahatsızlık verebilir mi acaba süt diye bir alayım dedim elimle. Allah'tan makineyi de takmamışım ha. Böyle koyu kıvamlı geldi. Ben de bıraktım. Hamile olduğu için mi? Süt yok zaten memesinde. Yazarsanız sevinirim. Avuz mu olmuş? Avuz deriz değil mi?
Sabah kalkınca hemen sobamı da yaktım. Şekeri de ne az ne çok. Tam kıvamında olmuş sütlacı da böyle severim. Sıcak ya. Bu arada güzel ve komik yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Ahçıma da bayıldınız değil mi? Ne güldüm yorumlarınıza, ne güldüm. Korku filmi gibi demişsiniz. Banu Alkan gibi. Bundan biz ayrılamayız. Ödüm kopuyor sapı mapı kopar diye. Çünkü biz aşığız birbirimize. Yani ayrılmamız mümkün değil bununla. Sakın ha ölme ha. Ayrılmayalım. Sapına mapına sahip çık valla. Ben anlamam.
Aha doydum işte, Allah bereket versin. En güzel kahvaltı yaptım. Daha ne olsun? Şükürler olsun Rabbime. Allah'ım yokluğunu göstermesin. Şimdi su kaynar zaten. Şu ibriğimi de doldurayım. Bulaşığım yok hayret. Bulaşık makinesi de bıktı benden. Çamaşır makinesi de bıktı benden. Kurutma da bıktı benden. Süpürge de bıktı benden. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum. Komedi istiyorsunuz. Komedimi pek izlememişsiniz. İzlemiyorsunuz. Komedi istiyorsunuz. Bakabilirsiniz kaç izlenmiş. Hak vereceksinizdir. Desteklerinize ihtiyacım var. Desteklerinizi bekliyorum. Öpüyorum sizleri. Şimdiden Allah razı olsun hepinizden. Like atmayı da unutmayalım. Bol bol yorum istiyorum bir de. Daha ne olsun. Sağ olun, var olun. Destek verirseniz de sağ olun, vermezseniz de sağ olun.